Şimdi biraz köfteyle kuzu külbastıyı deneyeceğiz. Biraz manuel bir ayarlama olacak. Yani yüz seksen derecede bir on beş dakika deneyeceğim. Bu zaten otomatik gelen ayarı açıldığında onuncu dakikada bir kontrol edeceğim. Toplamda on beş dakika deneyeceğiz. Bakalım nasıl olacak. beş dakika kala bir çıkartıp bakmak için şimdi bir kontrol edeceğiz. Köfte pişmiş gibi duruyor. Eti de bir kontrol edelim. Köfteleri çıkarttık. Köfteler pişmiş. Eti de bir iki dakika daha bekleteceğiz. Et de pişmiş. Sadece diğer yüzü de böyle pişsin diye. Bir iki dakika sonra komple onu da alacağım. Yani aslında köfte için on dakika ideal oluyor yüz seksen derecede. Tabii ne kadar köfte koyduğunuza da bağlı. Biz e, dibini doldurduk. Hani et de vardı. Ama katlı yapsaydık daha fazla süre gidebilirdi. Bu arada köftelerde bir kuruluk vesaire yok. Yumuşak. Köfteci Yusuf'tan almıştık. Bunları da tabii daha büyük oluyor ama bu çekiyor tabii pişerken biraz daha. Köfteler de bu şekilde. Şöyle içinde göstereyim biraz.